Herkese merhaba. A M P Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken ilk destek çift sıfır otuz dört altmış bölgesi. Burası alım yönünde değerlendirilebilir önemli bir seviye. Buranın üzerinde eğer pozisyona girilebilirse garanti satış hedefi ki buradan doğrudan gitme ihtimali de var. Ama burası bence yine de beklenmeli diye düşünüyorum. Doğrudan çift sıfır elli iki doksan kolay hedef gibi görünüyor. yüzde elli üç ve ana satış bölgesi yüzde altmış yedilik kar sunuyor. Çift sıfır elli yedi seksen. Burada oldu ki ters gitti ve ikinci kademe için çift sıfır yirmi altı kırk iki mutlaka takip edilmeli ve dip seviyede şu anki görüntüsü için söylüyorum. Çift sıfır yirmi sıfır dört bölgesi yine takip edilmeli. Burada en azından gelinen pozisyonların garanti hedefleri var olur. Bir tanesi yüzde otuz üçlük hedef sunmuş olacak. Bir diğeri de yüzde yetmiş üçlük kar sunan çift sıfır otuz dört altmış. Ya kötü senaryoda şu iki hareket bizim için kurtarıcı olacaktır. Tabii ki ben böyle düşünüyorum çünkü ben stratejime göre hareket ediyorum. Ona göre de böyle bir hareketin yaşanması yeterli olacaktır. Çift sıfır elli yedi seksen üzerine atması A M P için yine pozitif bir hareket ve bu kanal üzerinde yapacağı retest hareketlerini yine alım yönünde değerlendirmek gerekir. Bu pozisyonun garanti hedefi ise çift sıfır yetmiş dokuz on, ana satış bölgesi çift sıfır seksen dokuz elli olması gerekiyor. Ne kadar kar vaat edecek bize? yüzde otuz altı ve yüzde elli dörtlük karları gösteriyor. Orta uzun vadede daha öncesinde bu hedef zaten nokta atışı gelmişti gördüğünüz gibi. Yine maksimum hedef olarak ilk etapta sıfır yirmi dört sıfır yirmi yedi otuz bir bölgesi bence takip edilebilir. Şimdilik buranın üzerinde A M P'yi hayal etmiyorum. Etmemekte de fayda var. Kripto piyasasında olabildiğince, e, riski aza indirmemiz lazım. Çok da hırs yapmamak gerekiyor. Evet, A M P ile alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.